Bölümü tercih etme sebebim lisede de lojistik eğitimi almıştım ben Ticaret Meslek Lisesi'nde. Daha sonrasında mesleğimi devam ettirmek için daha da iyi bir eğitim almak için uluslararası ticaret ve lojistik eğitimi aldım. Gün geçtikçe gelişen bir şehir ve liman kenti olduğu için Bandırma'yı tercih ettim. Bandırma'ya geldikten sonra da üniversite eğitimi tamamladığımda burada iş fırsatı bulabileceğimi düşünerek geldim. Umdum da buldum düşünüyorum. Öğretim kadrosu o kadar iyi ki tecrübelerini bize anlatmaktan çok büyük mutluluk duyuyorlar. Biz de bu mutluluğu gördüğümüz zaman öğrenciler olarak öğretim elemanlarıyla çok yakın bir bağ kurabiliyoruz. Bu sayede de mesleğe olan hevesimiz de sevgimiz de artıyor açıkçası. Bir an önce mezun olup iş hayatına kavuşmak istiyoruz. Onun haricinde 7/24 açık olan kütüphanelerimiz mevcut. Oldukça fazla materyaller var. Oradan güzel faydalanabiliyoruz. Eğitim hayatımıza katkısı çok fazla oluyor. Asıl değinmek istediğim nokta da faydalanma kısmında şudur ki öğrenci topluluklarıdır. Ben şu anda bölümümüzün lojistik topluluğunda başkanlık görevimi icra etmekteyim. Topluluklardaki ekip ilişkisi ve aldığımız sorumluluklar, yönettiğimiz organizasyonlar bizi iş hayatına biraz daha yakınlaştırıyor. Mezuniyet sonrasındaki çalışma hayatımı deniz alanından ilerlemek istiyorum. Bunda da ihracat uzmanlığı, gümrük müşavirliği ya da proje taşımacılığı alanlarında olabilir. Kesinlikle tercih zamanı bölümü araştırıp kendilerine uygun olup olmadıklarını iyice öğrenmelerini istiyorum aslında ben. Çünkü lojistik o kadar zor bir sektör ki dışarıdan okurken çok tatlı gelebiliyor bize bu sektör. Özel hayatta, iş hayatımıza geçtiğimiz zaman özel hayatımızdan çok fazla fedakarlık etmemiz gerekiyor. Bunun yanı sıra yabancı dil eğitimlerini aksatmamaları gerekiyor. Okula geldiklerinde ise derslere tabii ki de düzenli olarak katılmaları gerekir ama benim tavsiyem şudur ki topluluklara, ilgi duydukları topluluklara özellikle aktif rol almaya çalışsınlar ve imkan doğuyorsa eğer ellerine yönetime girmeye çalışsınlar ki iş hayatına daha da önceden alışmış olsunlar. Üniversite sınavına girecek adaylara başarılar dilerim. Hepinizi Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'ne bekliyoruz.